Hurda araç yenilemenin 11. bölümü ile tekrar beraberiz. Aracı sokakta yenilediğim için soğuk havalarda çalışamadım. Kısa bir aradan sonra baharın da yaklaşmasıyla birlikte yeni bölümü hazırlamak istedim. Önceki bölümde aracın birkaç parçasını sökmüştüm. Bu parçaların sağlamlık kontrollerini yaparak işe başlayacağım. Triger setinin bir parçası olan alternatör kayışını kontrol ediyorum. Kayış üzerinde ufak çatlaklar ve yıpranmalar var. Kayışta hiç eksik diş olmaması güzel ve kayışın esnekliği iyi durumda. Alternatör kayışı sadece elektrik üretmek amacıyla kullanıldığı için hayati bir kayış değil. Triger kayışının da durumuna bakarak gerekliyse triger setini değiştirebilirim. Ateşleme sisteminden söktüğüm buji kablolarının sağlamlık kontrolünü yapacağım. Bu kontrol için iki yöntem kullanılıyor. Avometreyi kısa devre konumuna getirerek bir ölçüm yapılır veya buji kablosunun katalog verisinde verilen direnç değeri ölçülerek bir ölçüm yapılır. İki yöntemi de göstermek istiyorum. Avometreyi kısa devre konumuna getirdim. Avometrenin problarını öncelikle birbirine değdirerek doğru ölçtüğünden emin olun. Ardından buji kablolarının temas yüzeylerine değdirin. Belirli bir direnç görürseniz kablo elektrik akımını iletiyor demektir. Avometre sonsuz direnç veya bir gösteriyorsa kablo elektrik akımını iletemiyor demektir.
Bu buji kabloları elektrik akımını iletiyor ve birbirlerine yakın seviyede direnç değerlerine sahipler. Dirençlerin hepsinin farklı çıkmasının sebebi ise gördüğünüz üzere buji kablolarının her biri farklı uzunlukta. Bu da iletkenin boyu uzadığında elektrik akımının geçişine karşı direncinin daha da yüksek olmasından kaynaklanıyor. Şimdi kabloları nemli bir bez ile silerek yüzeysel hasar olup olmadığını kontrol edeceğim. Kablo izolesinin yüzeyinde herhangi bir kesik veya hasar var ise elektrik akımı aracın metal şasisine temas ederek büyük sorunlar oluşmasına sebep olabilir. Bu durumun oluşmaması için kablolar belirli aralıklarla temizlenerek kontrol edilebilir. Kabloların bir diğer sağlamlık testi için ise avometreyi 20 kilo ohm konumuna getiriyorum ve propları kabloların temas yüzeylerine değdirerek uçtan uca ölçüm yapıyorum. Aracınızın buji kablosunun direnç değerini katalogdan öğrenebilir ve bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Bu aracın buji kabloları için direnç değeri 1 kilo ohm ile 20 kilo ohm arasında olması yeterli. Bu kablolarda ölçtüğüm değer ise 1 kilo ohm'un oldukça altında, 500 ohm ile 400 ohm civarında. Kabloları son değiştirdiğim tarihten sonra pek araç kullanılmadığı için kablolar oldukça iyi durumda.
Bujilerin sağlamlık testini görsel olarak kontrol edeceğim. Zaten durumları pek iyi değil. Tırnak kısımlarında kırık yok ama oldukça yağlı ve nemli durumdalar. Kablo temas yüzeyleri ise biraz oksitlenmiş. Çalışıyor olmalarının tek sebebi kaliteli buji olmaları. Yine de bir set yeni buji almam daha sağlıklı olacaktır. Tekrar aracın yanındayım. Şimdi karbüratörü sökeceğim. Bunun için karbüratöre bağlı hortumları, gaz telini, jigle telini bağlantı noktalarından söküyorum. Hava yaklaşık şu anda 2 derece. Çalışmak biraz zor. Karbüratörü sabit tutan cıvataları ve somonları söküyorum.
Karbüratörü söktüm. Sırada motor üst kapağını sökmek var. Kapağı sabit tutan cıvataları gevşetip çıkarıyorum. Daha önce söktüğüm için contanın ayrılması kolay oldu. Şimdi benzin pompasını söküyorum. Benzin pompasının giriş ucuna bağlı olan hortumu söküyorum. Vidalar oldukça eski olduğu için yalama olmuşlar ve tornavida ile sökmek zor. Benzin pompasını sabit tutan vidaları söküyorum.
Benzin pompasını söktüm. İçinde birkaç damla benzin kalmış. O bile epey para ediyor. Bu bölümlük yapacağım işlemler bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.